Alo, Emel Hanım Sakarya'dan.
Alo. Evet.
Hoş geldiniz, buyurun.
Selam. Selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Aleykümselam.
Buyurun efendim.
Ee, hocam size bir sorum olacak. Benim annem bana doğumda vefat etmiş. Ee, övey annemin ismini üzerime almışlar kimliğimde. Ben onu sildirmek istiyorum.
E, sesiniz biraz yankı yapıyor. E, tekrar alabilir miyiz? Anneniz vefat etti, Allah rahmet etsin. Sonra
Ee, annem bana doğumda vefat etmiş.
Evet, doğumda.
ha, doğumunda.
Ee, benim evet benim övey annemin ismini kimliğime vermişler. Şimdi övey annem de yıllarca bana sildir sildir benim üstümden dedi. Hak bu dedi. Ve kendi anne tarafımda dayılarım da bildiği halde beni e, bizim yeğenimiz olduğunu ispatla dediler bana. Ben de mahkemeye verdim. E, mahkeme sonucunda D N A testi istendi. E, şimdi mezar açılacak annemin hiç görmediğim bana aynı gün içinde doğum yapmış, aynı gün içinde vefat etmiş. yirmi yaşında annem vefat etmiş. E, mezarı açılacak. E, ben bunun için biraz e, kendimi şey e, vicdan azabı duyuyorum. Bunun bana e, vebali nedir hocam? Bunu öğrenmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Mezarı açtırdınız mı, açacak mısınız?
Yok.
Yok, şimdi mahkeme bu ayın yirmi beşinde karar verildi. E, mahkeme karar verdi, açılacak mezar. Gün verilmedi henüz. Mezar açılacak yalnız.
Evet.
Burada sizin herhangi bir karınız, zararınız, miras meselesi, bir maddi kayıp veya gelir olacak mı? Sadece ben kimliğimden annemin adının yazılmasını istiyorum şeklinde bir iddia mı? Başka bir şey yok mu?
Ben annemin e, sadece annemin adını, çünkü e, bana bu çok zoruma gitti hocam. Senelerdir bildiği halde, ben, beni yiyenlere olup olduğunu kabul ettiği halde bana gelip giderlerdi. Ben onlara giderdim. Dayı derlerdi, yeğenim derdi. Ama e, bana ispatla dediler. Yani e, resmiyette hak sahibi olmaman için dediler ki bana yeğenimiz olduğunu, hani kimlikte annenin adı yazıyor, ispatla dediler. Ben de bunu e, zoruma gittiği için sadece annemin adını almak için, bir de övey annenin hakkına girmemek için o da sildir sildir deyince siz mahkeme açtım ve evet, hayatta hocam.
Üvey anne hayatta mı? E, niye aranız açıldı böyle?
Yani e, benim dedi sayemde dedi e, çocuklarına kimlik aldım. Benim çünkü öyle hocam şöyle bir şey. E, ben evlenirken kimliğimi çıkarttılar. Köy yerinde e, Okul şeye, okula gittim. Evlenirken resmi nikah kıyılacağı zaman övey anneden e, gizli saklı. Yani kendi öz babamı amca olarak bildim. on iki yaşında ben mezar başına götürüldüm. Dediler ki senin gerçek annen baban biz değiliz. Bu dediler.
On, on iki yaşında mı öğrendin bunu?
E, evet on iki yaşında öğrendim.
Zaten o zaman kimliğin de yoktu herhalde.
Kimliğim yoktu evet. E, ben evlenirken övey annemden saklı gizli beni büyüten amcamla öz babam nikah kıyılacağı zaman e, götürdüler, kimlik çıkarttılar bana. Kimliğim yoktu hocam evlenene kadar.
E sen bunu tabii e, kandırılmış hissettin kendini.
Evet yani e, şey ben de bir şey duydum yani öyle kandırılmış beni şey yapılmış duydum.
Bunun,
Ve e, anne de dedi ki diyor ki bana hala da öyle diyor, görüşüyoruz, kırgın dargın değiliz. Diyor ki ben diyor Emel diyor sana kızgın değilim. Sadece benden saklı bana söyleyip de çıkarsalardı kimliğini ben kabul gelirdim diyor. Ama benden saklı iş yaptıkları için kızıyorum onlara diyor.
Hayır, üvey annenin de haberi yokmuş hocam.
onun da haberi yokmuş. Ya bunu bu kadar büyütmenin e, tabii psikolojini bilemiyorum. Şu anda annesi doğum yaparken ölmüş bir insanın e, elbette annesini bilme hakkı var. Bunu öğretmişler size de. on iki yaşında da söylemeleri bence çok normal. Doğru da yapmışlar. Çok da geciktirmemişler. E, onların senin üzerinde hakları yok mu?
Evet.
Büyütmediler mi? Bakmadılar mı sana?
Büyüttüler, onlar evlendirdi. Amca bildiğim, amca yenge dediğim insanlar anne baba olarak beni büyüttüler. Evlendirdiler, gelin ettiler telli duvaklı.
E peki şimdi bir sadece zaten annenin adını da biliyorsun, mezarını da biliyorsun, dua ediyorsun.
Evet hocam.
Sadece nüfus cüzdanında yazdırmak için kabri niye açtırıyorsun? Günah olur tabii. Yani burada dargın da değilsin. Sana bakmış, büyütmüş evladı gibi iyilik yapmış, evlendirmiş insanlar. Onlar da razı değilse açtırma ama onlar da tamam gönlün nasıl istiyorsa hadi senin dediğin gibi olsun. Bir hak gaspı da kaybı da olacaksa onları açtırabilirsin ama bir kaybın yoksa sadece kimliğimdekini değiştireyim diye çok doğru bir şey değil.
Evet.
Sonuçta onlar da biliyor doğruyu, sen de biliyorsun, Allah da biliyor. Bence bu iddia, iddia üzerine ise bu, ben de açtırırım, kimliğimde yazdırırım. Bu çok doğru olmamış, öyle düşünüyorum. Bir kaybın yoksa diyorum bak. Maddi kaybım olacak hocam diyorsan açtır.
Yani maddi kaybın derken ben e, övey anne, övey anne yıllarca bana sildir dedi. Kızım bunu sildir, benim üzerimden mahkemeye verelim, sildirelim. Hani annenin adını al ki e, anne tarafından yarın bir gün hakların yenmesin dedi. Haklarını al dedi.
Anne tarafından hakkın olmaz ki, şu anne ölmüş çünkü senin.
Annenin adını kimliğe aldıktan sonra sen de hani mirasçı olacaksın.
Annenin mirasından,
Ee, annenin haklarını sana verir.
Annenin annenin mirası var mı şu anda?
Var. Anne tarafından var. Çünkü bölüşüyorlar. Yani annem evin bir kızıymış, iki tane dayıymış.
Ha, kanuni olarak.
Ee, efendim?
Kanuni olarak İslam kanuni olarak var. Peki o zaman o zaman tamam.
Kan, kanuni olarak var hocam.
O zaman olur. O zaman olur. Onun dışında bak kaybın varsa dedim.
Hı hı.
Kaybın yoksa yapma.
Ka, va, va, yani var.
Heh, tamam.
Peki, o, peki hocam bunun e, bana günahı var mı? Yani sadece dünya malı için.
Yok sen do doğru doğru olanı ispat için böyle bir şey yapıyorsun. Günah olmaz.
Çünkü dayılarım diyor ki bildiği halde ispatla diyorlar.
Olur olur.
Yani ve
Mahkeme mahkeme böyle bir kararı istediğinde mahkeme yoluyla mahkeme tamam mahkeme istediği için e, şahitlikte mesela tersi Allah korusun hani bir zehirlediler, öldürdüler, mahkeme kararı e, yapar, açar.
mahkeme verdi kararı hocam. Evet.
İşte katili bulmak için bir mezar açılır.
Evet.
Doğruyu e, mal kaybına sebep oluyorsa, miras meselesinden zarar olacaksa mezar açılabilir.
Hı hı.
Bunlara girdiği için e, vebal olmaz inşallah.
yani evet, anlaşıldı ki dayılar miras bırakmamak için böyle bir şey yaptı.
Yok. E,
Evet. Evet hanımefendi, çok haklısınız.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz.
he, biraz tamam.
Yani evet, dünya malı girincesi diyorlar ki ispatla.
Tamam.
Ama normalde dayımsın diyorlar, yeğenimsin diyorlar. Böyle bir şeye ne ihtiyaç duydun diyorlar.
Tamam. Tamam.
Hocam da zaten onu soruyor.
İspatlayabilirsin.
Yani dolayısıyla kaybınız olacak.
İspatlayabilirsin. İspatlayabilirsin inşallah.
Peki Emel Hanım.
Anladım.
Peki. Hayırlı günler diliyoruz. Başka sorunuz var mıydı Emel Hanım?
Son kez şunu sorabilir miyim? Çok kısa.
Hemen biraz hızlı gidelim.
Çok hızlı.
Tamam.
Ee, peki doğumda şehit gitti diyorlar. Doğum eden, doğum esnasında şehit gitti diyorlar. Tabii Allah bilir onun mertebesini ama benim hep bir tarafım diyor ki bütün e, mezarda bütün e, göreceksin. Beden bütünlüğü açıldığında bütün bulacaksın. Bunun ben günah giriyor muyum bunu demekle acaba? Bütün bulabilecek miyim?
Bilemem. Hükmen şehittir. Şehit sevabı almıştır inşallah doğum anında öldüyse. Peygamberimiz karın ağrısından ölenleri, hamile olanları da onun içine katıyor alimler.
Evet.
O sevabını alır ama bedeni çürümez diye bir şey yok.
Evet.
Şart yok. Yani öyle bir garanti yok. Allah dilerse çürütmez, dilemezse çürüyebilir. Bedeni çürüyen insan suçlu, günahkar mıdır? Hayır. Toprak kaydı öyle.
Evet.
Yani
Hafız, hafızmıştı, Kur'an okurmuşlar.
olsun, hafızların da bedeni çürüyebilir.
Ee, evet.
Yani mezarını açtık, bedeni çürümüş olsun.
Doğumda vefat etmiş, yirmi yaşında.
Olsun. Herkes ameliyle haşrolunacak, bedeniyle değil. Peki Allah
Evet.
Peki.
e, hayırlarla karşılaştırsın inşallah.
Çok teşekkür, çok teşekkür ederim hocam vaktinizi ayırdığın için.
Sağ ol.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol.
Hayırlı günler.
Sağ olun, hayırlı günler efendim.
Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.